Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda üzerine duracağımız konu şu: TWS kulaklık alacaksınız, bir markayı kafanıza koydunuz ve eski modelleri var, yeni modelleri var ama eski modellerde bir tane Pro versiyon gözünüze çarpıyor. Çünkü Pro etiketi geçiyor, fiyatı da hala yüksek. Acaba güncel daha uygun fiyatlı modelden daha iyi midir deyip alıyorsunuz ve bir yanlışa düşebiliyorsunuz bazen. Her zaman geçerli olacak bir şey değil ama buradaki ürünlerde geçerli nedir? Anker'in Liberty Air 2 Pro'su. Bizim sitemizde videolardan sorumlu arkadaşımız bu kulaklığı görüp satın almış. Ya Burak, işte satın aldık bu kulaklığı, bir incelesen kullanıcılar için faydalı olur aslında dedi. O da yanlışa düştü. Neden? Çünkü Anker'in aslında bu üretimini bitirdiği bir kulaklık. Liberty Air 2 Pro şu anda global sitesine gittiğinizde out of stock diyor. Artık satılmıyor, üretilmiyor. Halbuki daha güncel model olan Liberty 4 NC daha uygun fiyatlı olmasına nazaran daha iyi bir performans ortaya koyuyor. Ve benim aynı zamanda Liberty 3 Pro editörün tercihi ödülünü verdiğim kulaklık da burada bulunmakta. Bunları biraz kıyaslayacağız. Eski bir kulaklık ama Pro mu, yoksa daha güncel model işte Pro etiketi geçmeyen bir kulaklık mı almak en azından burada daha mantıklıymış? Bunu göreceğiz. Liberty Air 2 Pro'nun kutusu böyle mermerimsi güzel bir görünüme sahip aslında. Elinizde sağlam bir hissiyat veriyor. Kapağını istediğiniz gibi böyle tek elle açabiliyorsunuz. Arkasında resetleme butonu var, tip C girişi var, kablosuz şarja da sahip. Boyut olarak baktığınızda Liberty 4 NC ile aslında benzer boyutlarda ama Liberty 4 NC cebe daha rahat girebilecek bir kulaklık. Liberty 4 NC'nin malzeme kalitesine baktığımızda daha böyle sade, plastik bir yapı. O mermer hissiyatı gibi. Yani burada güzel bir görünüm var aslında elinizde tuttuğunuzda. O görünüm yok belki ama tuşuna bastığınızda kapağı böyle şık diye açılıyor. Resetleme işini de buradan yapabiliyorsunuz. Liberty Air 2 Pro'da mesela güç göstergesi var. Birkaç kademeli olacak şekilde. Burada öyle bir şey yok mesela. Yine tip C girişimiz var. Reset butonu yok gibi gözüküyor ama aslında bu kapağı açtığınız butona basılı tuttuğunuzda kulaklıkları resetleyebiliyorsunuz. Ve ikisi de aslında kablosuz şarja sahip. Yani bir süreden sonra aslında kablosuz şarj Anker'in daha uygun fiyatlı kulaklıklarına gelebilmiş. Evet, o dönemler önemli bir özellik ve aslında ciddi kolaylaştırıyor işinizi ama artık orta segment kulaklıkta da var. Liberty 3 Pro'nun çok detayına girmeyeceğim. Ses performansı kısmında değerlendiriyor olacağız. Çünkü sırf bunun üzerine bir inceleme videosu çekmiştim zaten arkadaşlar. O videoya da gidebilirsiniz. Şimdi Liberty 4 NC'nin kutusunu açtık. Liberty Air 2 Pro'nun kutusunu açtık. Şöyle sağ sol kulaklıklarımızı bir taktığımızda ergonomik açıdan şimdi üzerinde dokunmatik butonları var. Güzel çalışıyorlar. Soundcore uygulaması üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Dokunmatik tuşlar iyi çalışıyorlar aslında. İyi dokunmatik yani tuşludan daha iyidir. Çünkü kulağınıza da baskı uygulamıyorsunuz ve kulağınızdaki formunu bozmuyorsunuz aslında. Kulaklık tiplerini seçmek çok çok önemli. Pasif gürültü engellemeyi sağlamadan aktif gürültü engellemenin bir anlamı yok. Yani boşuna kürek çekmiş oluyorsunuz aslında. Uygun tipleri de seçtikten sonra şöyle kulağınıza taktığınızda Air 2 Pro'nun aslında stem kısmı, yani şu çubuk kısmı daha uzun. Motorcular mesela daha böyle kulağın içerisine giren kulaklıkları istiyorlar. Çünkü kask üzerine baskı uygulamasın diye. Bu ikisi de aslında bir motorcunun kullanabileceği kulaklık değildir. Dışarıdan biraz çıkıntılı gözüküyorlar ama Liberty 4 NC'nin stem kısmı daha kısa. İkisi de kulağınızda durur mu? Atlar zıplarlar mı? Birazcık daha aslında Liberty Air 2 Pro'yu kulağımda düzeltme ihtiyacı hissediyorum. Liberty 4 NC'de o kadar değil. Daha iyi oturanları var ama bu kıyasla daha iyi. Bağlantı tarafına geldiğimizde Liberty Air 2 Pro yaşını nerede gösteriyor mesela? Bluetooth 5.0 ile beraber gelmekte ama Liberty 4 NC Bluetooth 5.3 ile beraber gelmekte. Orada kodekler tarafında da ikisi de AAC kodeğini desteklemekte. İsterseniz LDAC açabiliyorsunuz. Uygulaması üzerinden güncellemesini yaptığınızda bunu aktif edebiliyorsunuz. LDAC peki ne kadar değiştiriyor işi? Spotify'dan müzik dinliyorsanız arkadaşlar pek bir şey değiştirmeyecek. İşte Tidal'dan hala VPN'le falan müzik dinliyorsanız değiştirir. Apple Music'ten kayıpsız parçalar değiştiriyorsunuz, değiştirir. Ama devasa bir fark bu. Yani müziği eğlenmek için dinleyen birisi için çok bir şey değiştirmeyebilir ama müziği tutkuyla dinliyorsunuz, böyle detayları aradan seçmek istiyorsanız evet fark ettirebiliyor. Bluetooth 5.3 ve Bluetooth 5.0 gecikme süresi anlamında nasıl performans ortaya koyuyorlar? Kulaklıklarınızı takın, gecikme süresini beraber dinleyelim. İkisinin üzerinde de 6 tane mikrofon bulunmakta ama tabii ki mikrofon sayısı ses kalitesini ifade eden bir şey değil. Aktif gürültü engelleme tarafında bir takım avantajları olabiliyor donanımsal anlamda. Lakin karşı tarafa giden ses en önemli şey. Kulaklıklarınızı takın, beraber karşıya giden sesi dinleyelim.
Şu anda beni Liberty 4 NC üzerindeki mikrofonlar üzerinden dinlemektesiniz. Kapalı bir ortamdayım. Karşı tarafa gidecek sesin kalitesi bu ama diyelim ki gürültülü bir ortama girdiniz. Böyle bir ortamda sesin ne kadar ayrışıp karşı tarafa ulaşabiliyor, bunu canlı bir şekilde duyabilin istedim.
Şu anda beni Liberty Air 2 Pro üzerinden dinlemektesiniz. Kapalı bir ortamdayım. Ekstra gürültü oluşturan bir şey yok. Karşı tarafa ulaşacak sesin kalitesi bu şekilde ama gürültülü bir ortama girdiniz diyelim.
Benim sesim bu gürültülü ortamda karşı tarafa nasıl ulaşabiliyor, nasıl ayrışabiliyor, bunu canlı bir şekilde duyun istedim. Şu anda sizlere Liberty 3 Pro üzerinden seslenmekteyim. Kapalı bir ortamdayım. Ekstra gürültü oluşturacak bir şey yok. Böyle bir ortamda karşı tarafa ulaşacak sesin kalitesi bu şekilde. Diyelim ki gürültülü bir ortama girdiniz. Böyle gürültülü bir ortamda sesin ne kadar ayrışıp karşı tarafa ulaşabiliyor, bunu canlı bir şekilde duyun istedim.
6 tane mikrofon sadece görüşme için değil, aktif gürültü engelleme için önemli bir avantaj sağlayabiliyor. Burada Soundcore yazılımında şöyle bir fark var aslında. Soundcore yazılımı tek ama kulaklığı bağladığınızda kulaklığın özellikleri nezdinde biraz değişiyor. Yani sabit bir ayarı yok. Liberty 3 Pro için ayrı bir gürültü engelleme profili ve yapısı var. Liberty 4 NC'ye geldiğinizde kademe seçebiliyorsunuz. İşte bulunduğunuz ortamı seçebiliyorsunuz. İşte kapalı ortamdayım. İşte şu anda seyahat ediyorum. Otobüsün içerisindeyim gibi farklı modlar var. Ve Hear ID ile beraber aslında arkadaşlar bir kısmında bunların, hepsinde değil, O gürültü noktasını siz seçebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki şurada gürültü engelleme bana daha iyi geldi. Şimdi ortamdaki gürültüyü alabildim, atabildim diyebiliyorsunuz. Şimdi burada bir restoran gürültüsü açacağım. Bu kulaklıklar bu gürültüyü ne kadar engelleyebiliyor, ortam gürültüsü nasıl, onunla alakalı deneyimlerimi paylaşacağım. Size dinletme fırsatım maalesef yok ama kıyaslamayı en azından duymanızı istiyorum. Liberty Air 2 Pro'nun gürültü engelleme performansı aslında o kadar da iyi değil. İstediğim kadar o gürültüyü bastıramıyor. Liberty 4 NC'ye geldiğimizde gürültü engellemenin şiddetini seçebiliyorsunuz ama Air 2 Pro'ya geldiğimizde orada frekansı ayarlayabiliyorsunuz. Lakin orada hangi frekansı ayarlarsam ayarlayayım Liberty 4 NC kadar iyi değil gürültü engellemesi. Ve genel manada çok iyi bir gürültü engelleme mi? Hayır. AirPods Pro 2'lerle mesela kıyaslanamaz. İyi, işinizi görür ama ya bu fiyat segmentinde duyabileceğiniz bir gürültü engelleme. Şu anda kulağımda Liberty 3 Pro'lar var. Air 2 Pro ile benzer bir gürültü engelleme performansına sahip. Evet, gürültüyü biraz kısıyor ama Liberty 4 NC'nin mesela gürültü engellemesi çok daha uygun fiyatlı bir kulaklık olmasına rağmen güncel ve daha yeni algoritmaları benimsemesiyle daha iyi sonuç ortaya çıkarıyor. Halbuki bu benim vakti zamanında editörün tercihi ödülünü verdiğim kulaklıktı ama bu daha güncel ve daha iyi. Teknik özelliklere geldiğimizde burada tablolarla beraber aralarındaki farkları görebilirsiniz ama bunlar kağıt üstü verilerdir. Yani üreticinin özellikle frekans aralığında istediği sonucu yazdığı şeyler oluyor. Burada elde edilen deneyimler çok daha önemli. Liberty 4 NC'ye geliyorsunuz mesela, Hi-Res Audio Wireless vurgusu var. 11 mm sürücülerinin olduğunu özellikle vurgulamışlar. Her kulaklıkta da bu tür verilere erişemeyebiliyorsunuz. Bazı markalar bazı şeylerin üzerini biraz kapatıyor. Diyor ki abi bizim içeride 7 mm'lik sürücü var, ne yapacağız? Yazma abi, yazma yazma falan aslında yani kaba tabirle bunu yapabiliyorlar. Rakiplerinden geri kalmış gibi gözükmesinler diye. Şimdi elimde bir Samsung Galaxy S24 Ultra var. LDAC eğer ki açılıyorsa uygulaması üzerinden açıp bakabiliyorsunuz. Bazı kulaklıkların LDAC ayarı Bluetooth menüsünde gözükmeyebiliyor. Soundcore'a girmeniz gerekiyor, uygulamaya girmeniz gerekiyor. Spotify kullanacağım. Genel geçer herkesin çoğunlukla kullandığı akış hizmetlerinden bir tanesi. Apple Music de kullandım. Sonrasında benim kayıpsız parçalarım var, FLAC. Onlar üzerinden de denemeler yaptım ama daha genel geçer sonuçlar ortaya çıksın diye diyorum. Liberty 4 NC kulağımda numara 1. Bir defa bu kulaklığın maksimum sesi Liberty Air 2 Pro'dan da yüksek. Bu arada kendi sesimi bastırdığı için müziği durdurdum. Liberty 3 Pro'dan da yüksek. Aynı zamanda hepsi için bir equalizer ayarı paylaştım. Onları da görebilirsiniz. Uygulaması üzerinden equalizer ayarlarını yaptım. Yoksa 16 band işte PowerAmp üzerinden equalizer ayarları da yapabilmek mümkün ki bir müzik tutkunu için equalizer ayarı namustur yani, onu söyleyeyim. Equalizer ayarı yapmadan mesela Liberty 4 NC'den hiç memnun kalmayabilirsiniz, onu söyleyeyim. O yüzden mutlaka uyguladığım equalizer ayarını da uygulayın. Şunu söyleyeceğim. Baslarda Liberty 4 NC'nin bir vuruculuğu var. Güzel. Mesela çok daha uygun fiyatlı R50i'de de benzer vuruculuk var ama bunda bas, alt tonlardaki baslar, orta tonlardaki baslar ve yüksek baslar olarak ayırdığımızda daha belirgin bir şekilde ayrılabiliyor. Ve rap trap dinlemek isterseniz Liberty 4 NC mesela daha başarılı. Liberty Air 2 Pro'ya geldiğimizde baslar yani varlar.
Hafif bir vuruculukları var ama mesela Liberty 4 NC'deki o doygunluk ve vuruculuk, o keyif mesela bu kulaklıklarda yok. Evet, yok. Daha pahalı bir kulaklık, evet, ama yok. Çünkü eski modelde belli ki frekans aralığını bir şekilde belli bir hizada tutmaya çalışırken alt tonlara çok inemeyecek sürücülerle beraber bunu paketlemişler. Döneminde iyi olabilir bu kulaklık. Bak ona bir şey demiyorum ama güncelde öyle değil. Daha uygun fiyata Liberty 4 NC daha güzel bas vuruyor. Daha iyi bas vuranı var. Jabra'nın Elite serisine gittiğinizde, Elite 10'a baktığınızda veya eski nesilden 75T'ye 85T'ye baktığınızda onların basları subwoofer bası gibi ama bu çoğu kullanıcının ki benim de işimi gayet görebilecek baslar vuruyor. Liberty 3 Pro'ya da geldiğimizde burada baslar Air 2 Pro'dan daha iyi. Ama Liberty 4 NC kadar yüksek değil. Bir vuruculukları var, tatlı bir vuruculukları ama bir denge içerisinde. Yani orta sesler de daha ön planda, tizlerin çözünürlüğü de daha yüksek Air 2 Pro'ya özellikle kıyasla. Liberty 4 NC aslında ikinci sırada, Air 2 Pro 3. sırada, birinci sırada böyle orta ve yüksek frekansları düşünürsek Liberty 3 Pro ön plana çıkıyor. Liberty 4 NC ile aralarında devasa bir fark var mı? Devasa bir fark yok. Ama dinlediğinizde yani netlikle anlaşılıyor. Air 2 Pro'nun frekans aralığının ben biraz dar olduğunu düşünüyorum. Hani baslar orta frekanslara da bir miktar perdeleme yapıyor. Liberty 4 NC'ye geldiğimizde ise daha sıcak bir ses profili genel manada var. Ama folk metal bir şey dinlemek isterseniz, daha böyle detaylı soundtrack tarzı parçalar dinlemek istiyorsanız, orta frekanslara sonuna kadar vuran kadın vokal dinliyorsanız mesela, evet, fena değil. Yani gayet iyi bir sonuç çıkarıyor aslında. Fena değil demek hakkını yemek olur ama Liberty 3 Pro'yu dinledikten sonra orada daha iyi bir frekans aralığından kaynaklı olarak daha iyi bir ayrışma görüyorsunuz. Liberty 4 NC aralarındaki en uygun fiyatlı kulaklık ya, Liberty 3 Pro'dan da Air 2 Pro'dan da aslında stereo kısmında, yani sağ sol ayrımı kısmında daha başarılı. Sizi böyle sahnenin içerisinde yaşatma anlamında Liberty 3 Pro sizi birazcık daha sahnenin içerisine koyabiliyor ama sağ sol ayrımı yapma konusunda Liberty 4 NC daha başarılı. Genel özetleri de bence şu: Liberty Air 2 Pro'nun performansı Liberty 2 Pro'ya çok benziyor ve bu kulaklık maalesef maksimum ses anlamında beklentilerimi karşılamadığı için diğer konularda böyle çok değerlendirebileceğim veya şiddetle almak isteyebileceğim bir kulaklık değil. Tekrarlıyorum, dönemi için belki iyidir. O çıktı dönemde kullanmadım ben bu kulaklığı ama şu an mesela ben bunu almam. Liberty 4 NC'ye geldiğimizde güzel baslar var. Orta frekansların üzerini tamamen kapatan, saran bir ses profili değil. Evet, birazcık daha sıcak bir ses profili ama düzgün equalizer ayarı yapılırsa şu anda güncel her türlü müzik dinlenir. Yani hepsinde süper bir başarımı gösteriyor. Süper değil ama yani orta iyi arasında değerlendirirsek iyiye daha yakın ve fiyatı daha uygun. Dedik ya videonun başında, eski nesil Pro mu yoksa yeni nesil orta segment gibi gözüken kulaklık mı? Vallahi burada ortaya çıkan sonuç şu. Her ürün ailesi ve her kulaklık ailesi için geçerli değil belki ama Liberty 4 NC mesela benim Liberty 3 Pro'ya göre Daha çok hoşuma giden yanlara sahip. Fiyatını özellikle hesaba kattığımızda çok daha uygun fiyatlı bir kulaklık diyorum. Yani tiz frekanslarda, üst frekanslarda çözünürlüğüyle Liberty 3 Pro daha iyi. Ama genel toplamda mesela birazcık daha baslı tizli şeyler dinliyorsanız Liberty 4 NC bir de aktif gürültü engellemesi üzerine eklendiğinde, bir de kullanım süresi üzerine eklendiğinde, bir de Bluetooth tarafındaki protokol üzerine eklendiğinde daha iyi. Air 2 Pro'yu yakın zamanlarda aldıysanız geçmiş olsun yani. Bu alınacak bir kulaklık değil. Yine kulaklığın yaşını gösteren bir konu. Liberty Air 2 Pro'nun kutusuyla beraber kullanım süresi 27 saat civarında ve tek bir şarjla beraber kulaklıklardan 7 saat kullanım süresi alabiliyorsunuz demişler. Liberty 4 NC'ye geldiğimizde ise kutusuyla beraber 50 saat ve tek bir şarjla beraber kulaklıklardan 10 saat kullanım süresi alabiliyorsunuz demişler. Ben gerçek dünya testlerimi yaptım. %100 sesle çalıştırdım bu kulaklıkları. Samsung Galaxy S24 Ultra'ya bağlılardı ve Liberty Air 2 Pro'da benim aldığım kullanım süresi 5 saatin belki birazcık daha üstünde. Bu arada aktif gürültü engelleme de çıktı. Ama Liberty 4 NC'ye geldiğimizde 8 saat civarı kullanım süresi elde edebildim. Yine yaşını gösteriyor bakın. Yani Pro ama eski. Bu güncel orta segment gözüküyor. Hem de fiyatı daha uygun ama daha başarılı kullanım süresinde de. Yani ekibimizdeki arkadaşımız gibi şu hatayı yapmayın. Pro ekine aldanmayın. Ürünün çıkış tarihine bakın. Marka hala o kulaklığı üretiyor mu? Bir bakın önce. Ondan sonra kararınızı verin. Pro etiketi her zaman bir kulaklığın o dönemde iyi performans göstereceğinin garantisi kesinlikle değil. Liberty 3 Pro Liberty 4 NC'den daha yaşlı belki ama mesela bu kulaklık hala alınabilir. O yüzden deneyimler çok önemli arkadaşlar. Yani teknik özelliklerden, kağıt üstü verilerden yola çıkarsanız gerçekten yanılabiliyorsunuz ama böyle kaba taslak bir takım ölçümlerle yola çıkmak isterseniz daha güncel kulaklıkları tercih listenizin daha üst kısımlarına yerleştirebilirsiniz. Yani illa onu alın diye demiyorum. Araştırma listenizi oluştururken bu yöntemle yola çıkılabilir. Videonun sonuna gelmiş olduk. Beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey varsa bana Instagram hesabım üzerinden erişebilir, istediğinizi sorabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.